Kalp damar rahatsızlıklarına bitkisel çözüm var mıdır?
Elbette var. Kalp damar rahatsızlıklarıyla ilgili çok güzel bir bitki var. Nedir? Alıç. Alıçın ama her türlü alıç değil. 90 çeşit alıçtan sadece loplu ve kertikli ikisi şifalıdır. Türkiye'de 90 çeşit alıç yetişir. Dünyada 900 çeşit alıç var. Bunlardan sadece ikisi şifalı. Diğerleri de faydalı olabilir ama etkileri çok çok az. Bunun birleşimindeki etken madde flavonoidler, flavonoidlerin alt türevleri hiperozit ne yapıyor? Bununla ilgili birçok klinik damarlar açıyor. Kalp damarları kişinin %95 dahi tıkanmış olsa bir insanın kalbi yumru büyüklüğündedir takriben ve bu kalbi besleyen 4 tane ana damar var. Bu damarlar %95 tıkanmış olsa dahi açmak mümkün. Nereden biliyoruz? İşte burada klinik araştırması var. Burada da var. Efendim 14 ayrı klinikte toplam 741 hasta üzerinde kalp damar zafiyeti olan, damarlarında tıkanıklık olan hasta üzerinde denenmiş ve hepsi sağlığına kavuşmuştur. Yine 3664 hasta üzerinde 940 kardiyolog, kalp damar hastalıkları uzmanları Almanya'da hastaları üzerinde alıcın, bu biraz önce gösterdiğim alıcın ama sadece yaprağı veya sadece çiçeği değil, meyvesi 3. derecede etkili. Burada yaprak ve çiçeği olması gerek. Yaprak ve çiçeğinin ama kurutularak otu değil. Çünkü birleşimindeki bitkinin etken madde nedir? %2,5, %3. Destilasyonla damatılarak elde edilen ekstraktının olması gerekir. Ekstraktın etkisi %95, otun etkisi %2,5. Kaç kat etkili? 33-34 kat daha etkili ekstraktı. Fakat ekstraktı Türkiye'de birçok firma ekstraktan hap damla drajı üretmiyor. Neden? Maliyeti. Ekstraktın kilosu 500 lira, bitkinin kilosu 10 lira. Ne yapıyorlar? Öğütüyorlar, kapsüllüyorlar, postalıyorlar. Ondan sonra vatandaş diyor ki siz alıç dediniz de ben aldım da kullandım da etkisini görmedim. Göremezsin. Buradaki etken madde çok çok az. Ekstrakt kullanacaksın. Yani bilinçli olmak gerekir.
Evet.
Alıçla ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Alıç çok çok şifalı ve hiçbir yan etkisi de yok. Türkiye'de yaban olarak yetişiyor zaten. Önemli olan neyi, nerede, nasıl kullanacağını bilmek. Mesela Gaziantep'te bir beyefendi 3 defa stent.
Takılmış kalbine. Durmadan sürekli beslenmesinden dolayı, karaciğer zafiyetinden dolayı damarları tıkanıyor, tıkanıyor. Dördüncü defa tekrar anjiyo yapılacak, stent takılacak. Artık çok korkmuş, panik olmuş. Beni aradılar, dediler ki benim bir dostum, arkadaşım var. O sizin ürünlerle iyileşmiş. Ben de iyileşebilir miyim? 6 ayda bir ameliyat olmak istemiyorum. Veya anjiyo stent. Panik yok dedim. 6 haftada hiçbir şey kalmaz ve 6 haftada hiçbir şey kalmaz. 6 haftada damarlar açıldı, plaklar çözüldü. Anjiyo yaptırmasına veya stent taktırmasına gerek kalmadı. Nereden biliyoruz? Ortada klinik araştırması var.